Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Harshad Arora ne yapıyor? Preetika Rao ile arası açık mı? Beintehaa, Benimsin Hint dizisinde Zein karakterini canlandıran Hintli oyuncu Harshad Arora, devam eden kitlenme sırasında yani sokağa çıkma yasağı sırasında kurtardığı başıboş bir kediyle mutlu bir şekilde vakit geçiriyor. Harshad Arora şöyle dedi: "Bu aşamada başıma gelen olumlu şeylerden biri de bir kediyi kurtarmak oldu. Sadece kediyi kurtarmadım, onu sahiplendim de. Onu bulduğumda kötü bir durumdaydı ama onun sağlığına kavuşturma ve ona bakma deneyimim çok güzeldi. Onunla oynamak ve hızlı iyileşmesini sağlamak için onu ilk olarak veterinere götürdüm" dedi. Harshad ayrıca evde yemek yapma becerilerini de geliştirmeye çalışıyor. Harshad Arora bütün gününü şöyle anlattı: "Ben evi süpürüyorum, bulaşıkları yıkıyorum ve yemek pişiriyorum. Daha önce hiç yapmadığım şeyleri denemeye başladım. Sonunda artık kendime amatör bir aşçı ve ev temizlemede bir profesyonel diyebilirim" dedi. Bu arada oyuncunun Benimsin Beintehaa oyuncusu Preetika Rao ile arası açık değil. Beraber bir projeleri yok ve iki oyuncu da kendi hayatları ile meşgul. Yani birbirleriyle küs ya da dargın değiller.